Bakın şu sahnenin de bir felsefesi var. Sahnenin felsefesi ne? Altında yatan alt anlamı ne? Sadece bu olay, hadi Tevrat sahnesidir diye geçebilir miyiz? Hayır. Akdamar'da hiçbir taş, hiçbir nesne, hiçbir yapı boşu boşuna bir köşeye koyulmadı. Hemen güney cephesinde, yine güney cephesinde bahsediyorum. Sol tarafta Davut kısmı var, Hazreti Yunus kısmı vardı. En sağında da şey vardı, bu sahne var. Ne dedim ben az önce size? Dedim ki bütün sahneler sola doğru devam eder. Sadece biri sağa bakar. Sağa bakan kim? Şuradaki cüsseli adam. Yani Golyat. Amalika kavminin en zalim adamı. Bakın şurada Golyat var. Şimdi Golyat'a geçmeden önce Akdamar Adası yapıldığı gibi günümüze ulaşmadı maalesef ki bu hiçbir yapıya nasip olan bir şey değil. Hepsi eklemeler yetti, zaman zaman tamiratlar gördü. Hemen güney cephesinde şu aslanın kafasının hayvanın olduğu yerde yukarı biraz çıktığınız zaman yukarıda ne var? 3 tane dikdörtgen taş var. 1, 2, 3. Burada Ermenice bir yazıt var. Bu yazıtta ne diyor? Bu yazıtta buranın kubbesinin daha önce yıkıldığını, Akdamar'ın orijinal kubbesi değil bu. O bir depremde Akdamar'ın kubbesi yıkıldı. Akdamar'ın kubbesi yıkıldıktan sonra Akdamar'ın kubbesini 3. Stefanos, yine Gagik Ardzuni Hanedan'ın soyundan gelen 3. Stefanos 14. yüzyılda Akdamar'ın kubbesini yeniden inşa ettirdiğini yazıyor. Ve muhtemelen bu dört parça, daha sonra bu parça düştükten sonra başka bir parça ekliyorlar. Çünkü yazılar yarım yamalak. Orijinal yazıtına baktığınız zaman işte diyor ki ihtişamlı ülke, Vaspurakan ülkesinden bahsediyor ve en sonunda işte şu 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 adam diyor ki bunu buraya ben yaptım, ben ettirdim. Ama sanat tarihçileri diyor ki o dönem itibariyle bunu yapan kesinlikle 3. Stefanos'tur ki 3. Stefanos'un mezarı da Akdamar'dadır. Oradaki yerde bir sürü mezar taşları var. Katolikoslar mı dersiniz, azizler mi dersiniz, rahipler mi dersiniz? Akdamar Adası aynı zamanda bir mezarlıktır. Akdamar Adası aynı zamanda Gagik'in aile mozelesidir. Bütün resimleri betimlediği yerdir. Burada da buranın 14. yüzyılda kubbesinin yeniden yapıldığını, kubbesinin restorasyon gördüğünü ifade ediyor Ermenice.
Hemen geldim şuraya. Gelelim buraya. Burada ne anlatılıyor? Burada o kadar çok detay var ki dediğim gibi çok fazla uzatmayacağım. Bir 5 dakika bana ayırın isterseniz. Bu bağlamda bu sahneye. Bütün o masum sahneler geliyor ve bu masum sahneler Golyat'la bitiyor. Golyat kimdir? Ne var? Talut ile Calut'un savaşı var Kur'an-ı Kerim'de. İslam'da Talut ile Calut'un savaşı. Alın size bu sahne, hepsi Talut ile Calut'un savaşıdır. Talut ile Calut'un savaşı derken neyden bahsediyor? Hemen bakalım. Golyat Amalika kavminden, Filistin kökenli. Golyat Amalika kavminden ve Golyat çok iri yarı, büyük, muhteşem bir, yani o kadar büyük bir boyu var ki zaten sahneye Manuel öyle bir dikkat çekmiş ki aslında gözümüzü direkt Dalton kardeşler gibi kısadan uzuna doğru götürüyor bizi. Kısadan uzuna doğru giden sahneye baktığınız zaman şurada Golyat'ı görüyorsunuz. Golyat Amalika kavminden ve gaddar bir adam. Golyat'ın boyu o kadar uzun ki Tevrat'ta diyor ki Golyat'ın kalkanını, kılıcını, mızrağını taşıyan ayrı adamları var yanında. Ve Golyat'ın üzerindeki kıyafete bakın, oldukça zırhlı bir kıyafeti var. Golyat'la Yahudiler o savaşta karşı karşıya geliyorlar. Amalika kavmi ile Yahudi kavmi karşı karşıya geldikleri zaman değerli misafirler, misafirler diyorum size, dil alışkanlığı. Misafirler daha uygun bir kelime bence. Arkadaşlar dersem nereden arkadaşız diye <laughs> söyleyenler olabilir. Şimdi iki ordu savaşta karşılaşıyor. Eski savaşların geleneği olması hasebiyle önce ortaya 2 tane, 3 tane, 4 tane adam çıkacak, kozlarını paylaşacaklar. Sonra savaş devam edecek. Şu sahneye bakın. Şurada bir kral var. Bakın. Manuel, şu deha, manyak kafası olan adam bize bunun kral olduğunu anlamamız için de öbürlerinin kıyafetlerini sade yaparken tabuta gelince, krala gelince baksanıza işlemelere, ne kadar şatafatlı bir kıyafet. Aynı zamanda doğu etkisi de var. Ha bu arada onun yeri gelmişken söyleyeyim, kıyafet bağlamında kaynaklarda diyor ki Ermenilerin tekstili o dönemde o kadar gelişmiş ki Ararat bölgesi, Ağrı bölgesi, Van bölgesi, Vaspurakan bölgesinde yapılan tekstiller, ürünler, kıyafetler buradan Araplara gönderiliyor. Araplar Ermeni kıyafetlerini, Ermeni ipeklerini ve o Ermeni kumaşlarını çok seviyor. Yani herhalde bir Akdamar'ın kıyafet olarak da ayrı bir incelenmeli bence Akdamar rölyefleri. Kıyafet anlamında, tekstil anlamında. Çünkü farklı yerlerde farklı, Van'ın farklı yerlerinde önemli tekstil atölyeleri var Ermenilerin. Şimdi şurada Yine unuttum, genelde karıştırıyorum. Geçen hafta değil, belki hafta öğrencilerimle de gittik. Bakara suresi ya 229'du ya 269'du. Şu an eğer müsaade ederseniz bana tam, gerçi zaman kaybetmeyelim, en sonunda söyleyelim. Şurada bulunan adam, şu madalyonda bulunan adam Samuel. Tevrat peygamberi. Samuel. Bakara suresinde Kur'an-ı Kerim'de diyor ki peygamberleri, Yahudi kavmine gelen peygamber. Peygamberleri dedi ki, yani Allah peygamberlerine dedi ki Yahudi kavmine bir kral seç. Yahudi kavmine bir kral seç. Yahudi kavmine bir kral seçilecek. Bu Samuel için çok zor bir görev. Zaten Yahudiler o dönemde de inatçı, şimdi inatçı. Ben etnosentrizm yapmıyorum. Ya da bir milleti överken diğerlerini yerme anlamında demiyorum ama tarih boyunca Yahudiler hep kendi bildiklerine, dikine gittiler. O dönemde de burada muhalif oldular bu peygambere. Peygambere dediler ki sana madem böyle bir vahiy gelmiş, aramızdan bizim bir kral seç diyor. Bu da kalktı, gitti Saul'u bunlara kral olarak seçti. Saul'un Kur'an-ı Kerim'deki adı Talut. Yahudiler, yani her zaman söylerim, Arapların Peygamber Efendimiz için dedikleri Ebu Leheb gibi soylu, Ebu Leheb gibi zengin, Ebu Cehil gibi, Ebu Süfyan gibi, ki Ebu Süfyan daha sonra Müslüman oldu. Bizim gibi asiller, bizim gibi şeyler varken Muhammed gibi fakir, gariban bir adamı mı başımıza peygamber seçti Allah? Yaratıcı, Elah, Elah diye geçer onlar da zaten. Biz daha asiliz, biz daha soyluyuz. Muhammed'in ne işi var başımızda? Aynısını ondan bilmem kaç yüzyıl önce Yahudiler Saul'a yaptılar. Dediler ki Samuel'e, ey peygamber, sen şimdi Allah sana diyor ki bize bir kral seç. Sen gittin aramızdan en soylusunu, en bilmem neyini seçtin. Bizim gibi zenginler, bizim gibi asilzadeler dururken bunu başımıza neden kral seçtin? Bunun üzerine Bakara suresinde Allah şöyle buyuruyor. Sen onlara kralı seç, itiraz işte etmesinler. Allah şüphesiz hakkıyla bilendir diyor ve Saul'un krallığını kabul ediyorlar. Saul'un krallığını kabul ettikten sonra gariban Saul'un ilk icraatı Amalika kavmiyle savaşmaktır. Amalika kavminden de manyak derecede güçlü bir adam var. Karşısına çıkmaya hiç kimse cesaret edemiyor. Bu arada bakın şurada pencerenin üstünde bir adam var. Pencerenin üstündeki kişi, zat, Samuel peygamberin hocasıdır, öğretmenidir. Adı Eli'dir. Eli. Eli de bu sahneyi izliyor oradan. Manuel Eli'yi de unutmamış. Demiş ki Eli de bu sahnede olsun ve Eli de bu sahneden bu olayı, bu savaşı seyrediyor. Samuel peygamber buradan dua ederken Eli oradan dua ediyor. Arka taraftan Kral Saul elini kaldırmış ve Hazreti Davut'u burada öne sürüyor. Ve diyor ki Davut öne eğil, öne geç. Davut niye öne geçiyor? Çünkü Amalika kavminden Saul'un karşısına, pardon Golyat'ın karşısına çıkacak hiçbir baba yiğit yoktur. Herkes korkuyor, tir tir titriyor. Golyat bağırıyor, karşıma çıkacak hiçbir baba yiğit yok mu aranızda? Herkes tir tir titrerken <laughs> bir tane genç, küçük yaşlarda gariban biri, gariban olduğunu nereden anlıyorum? Bakın bu sahnede bunun gariban olduğunu nereden anlıyorum? Ayaklara bakın. Ayakkabısı var, kralın ayakkabısı var. Golyat'ın ayakkabısı var, çizmesi var. Ama benim gariban Davut'um burada çıplak, barefoot, yalın ayak. Yalın ayak. Çünkü gariban, çoban olduğu nereden geliyor aynı zamanda? Bazı tarihçiler diyor ki, bazı eleştirmenler, sanat tarihçileri hemen Der Nersisyan mesela diyor ki bu sahnede diyor Davut ile Golyat'ın arasındaki hayvanın sahneyle hiçbir alakası yok. Ama bu adamın adı neydi ya? Pardon bir bakayım. Ara Sarafian diyor ki hayır diyor. Bunun asıl göndermek istediği mesaj Davut'un çobanlığına bir göndermedir. Çünkü buradaki geyiktir. Davut'un burada çoban olduğuna bir vurgudur. Gariban olduğuna bir vurgudur. Ve bu da ay, bu da güneştir. Birazdan ay ve güneşin ışığına tanık edeceğiz diye. Şimdi geldim Davut'a. Davut yalın ayaktır, garibandır. Zaten kralın giysilerine bakıyorsunuz ne kadar şatafatlı. Diğerleri bu zaten bütün bu tırtırlı şeyler hepsi zırh, zırh diye not etmiş, not almış ve hemen şuraya baktığım zaman Davut öne çıkıyor. Davut öne çıktıktan sonra gördüğünüz gibi Davut'un kolu sapanı fırlatma. Yani şurada canlandırma anlamında, sapanı fırlattığı anlamında. Davut gidiyor. Ben şimdi size bunu biraz daha yakınlaştırayım. Size buradan başka bir şey göstereceğim. Başka bir ayrıntı göstereceğim. Gel, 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 gel. Gitme, gitme, gel. Nereye gidiyorsun ya? Bu kadar mı geliyor? Evet. Şurada hemen dikkatinizi şuraya çekiyorum.
Bakın Davut'un avucuna bakın. Tam oradan net görünüyor mu bilmiyorum. Ben görüyorum. Telefonlarınızdan izliyorsanız muhtemelen Davut'un avucunda iki tane taş var. Göğsüne dayamış. Bir tane taş da sapanın içinde. Tevrat diyor ki Davut Golyat'a doğru giderken yerde üç tane taş gördü. Ve bu üç taş da konuşuyordu. Davut bizi yerden kaldır, Golyat'ı bizimle öldüreceksin diyordu. Ve Tevrat'ın dediği sahneyle burada arasındaki farklılık söz konusu. Davut yerden taşları aldıktan sonra üç taşın birleşip tek taş olduğunu gördü. Taşlar ona konuştular. Onu öldüreceğiz, onu bizimle öldüreceksin dediler. Bunun üzerine Davut o üç taşın birleşimini aldı, sapanına koydu. Sapanına koyduktan sonra sapanındaki taşı fırlattı. Taş Golyat'ın alnına çarptı ve Golyat oracıkta öldü. Bundan sonra Davut savaşı kazandı. Saul Talut galip geldi. Mazlum zalimin karşısında savaşı kazandı ve bundan sonra Saul'dan sonra Yahudilerin yeni kralı karşınızda Davut. Bundan dolayıdır ki Davut'un o zaman başında hale yok. Hale azizlik nişanesidir. Hale daha sonraki aşama. Davut'un yine başının kenarında peygamber yazıyor ama geçen okuduğum şeyde şey dedi. Özellikle Ara Sarafiyan diyor ki muhtemelen hem Gagik'te hem Samson'da hem Davut'ta hem Samson'da hale yok. Aziz olduğunu belirtmek için. Bundan dolayı direkt Allah tarafından bir bahşedilme ona olmadığı için, çünkü Tevrat'ta Hazreti Davut'la ilgili çok çirkin ifadeler var. Başkasının eşine göz koyduğu bilmem neyi. Bu bağlamda Tevrat'la İncil'in tahrif olma nedenlerinden biri de peygamberlere yapıştırılan yaftalar. Nuh'un sarhoşluğu, Davut'un işte başkasının eşine göz dikmesi, başkasının eşini zorla alıp evlenmesi gibi bir sürü ifade var. Bundan dolayı burada hale yok. Yoksa muhtemelen burada da hale olurdu diye devam edelim. Evet, bu sahne de tamam.
Hazar Hocam.